Bugün oturdum, ulan dedim kanalı da bayağı boşladık. Bayağıdır video atmıyorum falan. Dedim ben bir önceden izlediğim ama bana kabak tadı veren animeleri bir gözden geçireyim. Belki üzerine bir eleştiri videosu yaparım falan. Sonra hemen aklıma My Hero Academia geldi. Gerçekten böyle iyi kötü arası bir animeydi. Tam istediğim şekilde, tam damak tadıma, tam böyle video kültürüme layık. Hani yalvarıyor bana benim hakkımda video yap diye. Sonra video yapmak için birazını baştan izleyeyim dedim ve ilk izlediğimde kafama takılan soru bu izleyişimde tekrardan kafama takıldı. Allah'ını sevdiklerim, bu nasıl sınıf? Bilmeyenler için My Hero Academia evreninde neredeyse her insanın böyle özel güçleri var. Quirk deniyor bunlara. Sadece çok küçük bir azınlığın süper gücü yok ve ana karakterimiz Deku da bu süper güçleri olmayan azınlık içinde. Her neyse bu Deku bir gün bir saç kavurması yiyor ve özel güçlerine kavuşuyor. Hatta böyle anime evrenindeki en iyi özel güçlerden birine sahip oluyor falan. Ve o anime evrenindeki ülkedeki en iyi özel güçlere sahip insanların katıldığı bir sınıfa katılıyor. Bak, bir daha söylüyorum. İnsanlığın neredeyse hepsinin süper güçleri var ve Deku da bu süper güçlere sahip insanlar arasından en güçlülerinin olduğu bir sınıfa katılıyor. Ben bunu ilk duyduğumda şey düşündüm. Herhalde dedim muhtemelen gittiği sınıfta birkaç kişi böyle Süpermen gibi bir şey olacak. Bir tanesi atıyorum ellerinden nükleer enerji yayacak. Bir tanesinin defterine yazdığı kişi ölecek falan. Dur, yapılmıştı o zaten. Hani düşün bak, Japonya'da milyonlarca insan var. Hepsinin süper gücü var. O kadar insan arasından en yetenekli gençlerin seçildiği bir sınıf düşün. Peki sınıfta kimler var? Bak tek tek sayacağım. Yemin ederim bu sınıf roket takımından daha başarısız. Mesela ilk olarak bu abi var. Japonya'nın en yetenekli gençlerinin seçildiği sınıfta başkan ve olayı ne biliyor musun? Bacağında motor var. Tenya Ida bu kankamızın adı ve bu kankamızın olayı hızlı olması. Ama Flash ya da Quicksilver gibi falan değil. Çok hızlı koşabilen normal bir insan evladı gibi yani. Hüseyin Bolt'un bir update almış versiyonu gibi bir şey. Ha bir de bak, adamın bacaklarındaki motorlar hararet yapıyor. Bir tane işi var adamın, koşmak, onu da yapamıyor. Hararete giriyor. Görebildiğin üzere bacakları aşırı hızlı ve elemanın tek olayı bu. Hani süper güçlü, üstün süper güçlüler sınıfına alınmış ve tek olayı bu. Modifiyeli tofaşlar bundan hızlı gidiyordur muhtemelen. Bak mesela bu eleman da Kirishima. Bu arkadaş Japonya'nın en iyi süper güçlülerinin seçildiği sınıfta ve tek olayı ne biliyor musun? Sertleşmek. Şimdi bunu tüm erkekler yapabiliyor benim bildiğim kadarıyla. Ha burayı sertleşebiliyor ama iktidarsızlık sorunu var. Çok uzun bir süre sert bir şekilde kalamıyor maalesef. Yaşayan bilir. Mesela bak bunların olduğu sınıf, sınıf A olarak geçiyor. Bir de sınıf B var. Hani ikinci en prestijli sınıf. Ve sınıf B'de bir eleman var. Direkt kendini metale dönüştürebiliyor adam. Ve hani bir sıkıntıya falan da girmiyor. İnsan soruyor doğal olarak acaba bunun A sınıfında, bunun B sınıfında mı olması lazımdı diye. Bir de bu ucube arkadaşımız var. Bunun olayı da göbek deliğinden lazer atması. Ama o lazeri atmak için de bir tane kemere ihtiyaç duyuyor. Ha bir de çok fazla lazer atınca midesi bulanıyor. Bu eleman tüm anime boyunca en çok nerede işe yarıyor biliyor musun? Bir gece ışıksız kalıyorlar ve bunun lazerini ışık kaynağı olarak kullanıyorlar. Yemin ederim adamın lazeri tüm sezonlar boyunca bir kişiyi bile vurmadı. Bak bir kişiyi bile vuramadı. Acaba bu elemanı Dünyanın en güçlü çocuklarının bulunduğu sınıfa almak hangi gerizekalının fikriydi? Yemin ederim bak, bana bir tane sopa ver, bu elemanı teke tekte döverim. Hatta yok, abartıyorum gerçekten, sopayı falan boş ver. Çıplak ellerimle gerçekten bu sınıftaki insanların yarısını dövebilirim. Bu ablamız var bir de. Bu kız bir kurbağa. Dili falan çok uzun olduğu için sınıfa almışlar herhalde. Bizim sınıfta da var böyle dili çok uzun kızlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Uraraka. Bunun gücü yer çekimiyle alakalı. Yani nesnelerin üzerinden yer çekimi etkisini kaldırabiliyor. Ama belli bir kiloya kadar. Mesela kaldırmak istediğin nesne 3 tondan ağırsa kaldıramıyor. Yani senin bilgisayar başında anime izlemekten dev gibi olmuş kıçını kaldıramıyor. Süper gücü o kadar güçlü değil. Şaka yapıyorum bu arada. Sinirlenme. Biliyorum izleyicilerimin hepsi GigaChad. En kötüsü de bu eleman. Bu elemanın tek olayı ne biliyor musun? Kuyruğu olması. Bak eminim gerçekten güzel bir anime evreni yazılsaydı sokaktan seçtiğin rastgele 3 insan bu sınıftaki herhangi birinden daha güçlü olabilirdi. Bu elemanın en büyük özelliği kuyruğu kendi vücut ağırlığını taşıyabiliyor. Gerçekten tebrik ederim. Ananı avradını. Lan benim kollarım da aynısını yapabiliyor. Yani benim kollarım da vücut ağırlığını taşıyabiliyor. Ama mesela bak B sınıfında bir eleman var. Hani beyin kontrolü yapabiliyor falan. Acaba o elemanı B sınıfına atıp da bunu sırf kuyruğu var diye A sınıfına almak kimin fikriydi? Herhalde bu sınıftaki herkesin milletvekili tanıdığı var. Hani başka bir açıklaması olamaz. Başka bir karakter. Kaminari var mesela. Bu bildiğin her animedeki elektrik adam, işte Zenitsu gibi falan bir şey. Bayağı da güçlü. İyi bir özelliği var aslında ama ne zaman gücünü kullansa terliksi hayvana dönüşüyor adam. Ya birader, sen yıllardır bu güçle yaşamıyor musun? Hani doğduğundan beri falan bu güce sahipsin neredeyse. Hiç çalışıp gücünü kullandıktan sonra amip olma sorununu çözmek aklına gelmedi. Sen koca bir ülkenin en yetenekli gençlerinin alındığı bir sınıftasın. Hani kim yazdı bu sınıfı? Bunları sınıfa kim alıyor? Bu elemanın adını söylemenin bir anlamı yok. 15 saniye sonra unutacaksın zaten. Ben de hatırlamıyorum. Malphite'a benzeyen eleman işte. Bu herifin olayı hayvanlarla <laughs> konuşabiliyor. Hepsi bu bak. Yapabildiği tek şey bu. Peki kanka, bunun ne önemi var? Bakugo gelip tüm bir şehri havaya uçurabilirken, serinin ana kötü karakteri dokunduğu şeyi toza çevirebiliyorken senin kuşlarla konuşmanın ne anlamı var? Bu kuşlar senin için ne yapacak? Eleman bir de bana benziyor. Hani gerçekten kendimle çok bağdaştırdım bu karakteri. Anksiyetesi yüzünden konuşamıyor. 5 sezon boyunca doğru dürüst hiçbir şey söylemiyor. Sen böyle bir adamsan bu sınıfta ne işin var? Bir de Şeker Adam adında bir eleman var. Her an Lvbel C5 dinleyebilecekmiş gibi duruyor bu abi. Niye böyle çizmişler bu adamı anlamadım. Eleman eğer şeker yerse 5 kat daha güçlü oluyor. Hani bayağı güçlü oluyor. Süper. Hani gerçekten güzel bir özellik. Bence gene de hani ülkenin en yetenekli gençlerinin olması gerektiği sınıfta olmayı hak etmiyor da. Bir tane sadece kötü özelliği var bunun. Şeker yedikten sonra sadece 3 dakika boyunca güçlü kalabiliyor. O 3 dakika geçtikten sonra tüm beyin hücrelerini ve enerjisini kaybediyor. Kelimenin tam anlamıyla 3 dakika sonra iptal oluyor. Bir de bu arkadaş var. Bu arkadaş örümcek adam olmak istiyor ama örümcek adam gibi güçlü tellere veya süper reflekslere sahip olmak yerine bandı var. Ha bildiğin bant, hani koli bandı gibi. Bu kadar. E kanka benim yani şu an çekmecemde duran koli bandıyla senin ne farkın var? Ha senin bu sınıfta ne işin var? Git ne bileyim bir kargo şirketi için koli bandı ol, bir şey yap. Düşün bak, gerçekten bu evrenin geçtiği bir dünyada yaşasaydım ve gelecekte beni koruması gereken gençlerden Çünkü bunların ileride hepsi süper kahraman olacak. En yeteneklerinin olduğu sınıfa olayı koli bandı olmak olan bir adam olsaydı ülkeyi terk ederdi. Sonra bir kız var. Kızın olayı görünmez olmak. Ama mesela bu The Boys'taki görünmez şu eleman gibi değil. Translucent miydi ismi? Öyle bir şeydi. Hani onun çok sert bir derisi vardı falan. O yüzden görünmez olabiliyordu. Karbon alaşımıydı sanki derisi. Ya bu kız sadece görünmez. Bir de bu eleman var. Ve ömründe görebileceğin en işe yaramaz karakter. Elemanın tek olayı kadınları taciz etmesi. Ve hala da bunu komik bulan varsa animelerde lütfen beni izlemeyi bıraksın. Bu eleman mor toplar yapıp bir şeylere yapıştırıyor. Bu da işte Koli Bandı'nın Uhu versiyonu gibi bir şey. Sanırım tüm dizideki gerçekten en kötü karakter. Diziye tek katkısı tacizci olması. Anlayacağın Deku, Todoroki ve Bakugo dışında sınıfta bir tane işe yarayan eleman yok. Hangi gerizekalının aklına geldiyse bu sınıfı yazmak, hani bu şekilde yazmak ve tırnak içinde Japonya'daki en güçlü, en iyi süper güçlere sahip insanların olduğu bu sınıfı, onun ben kafasına sokayım. Bak benim elime bir tane biber gazı ver. Bu sınıfın hepsiyle teke tek atsam, az önce saydığım üçü dışında eminim çoğunu yenerim. Ve bu durum hani o kadar aptalca geldi ki bana. Koca bir anime videosu yapmak yerine sadece bu karakterlerle dalga geçmek istedim. Muhtemelen bu animenin videosunu da yaparım. Çünkü gerçekten böyle kabak tadı veren, hani böyle nasıl desem, ben yemeklerden örnek vermeyi de seviyorum. Çok güzel bir yemek yedin, sonra tatlı olarak tavuk göğsü getirdiler. Ama hani tatlı olan tavuk göğsü değil. Bildiğin tavuk göğsü getirdiler. Hani öyle bir tadı var bunun yani. Yok olmadı bu. Neyse onu da başka videoya bulurum artık. O zaman bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.